Tamam bebeğim, tamam götüreceğim. Tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam aşkım. Of. Kulağı çok kötü durumda. Bakın kulağı inanılmaz kötü durumda. Burnunda akıntı var, dişi çürük. Arkadaşlar üç beş gün önce videosunu paylaşmıştım. Çok kötü durumdaydı. Tedavisine başladık. İlk önce antibiyotikler vuruldu. Bugün anestezi olacak bu çocuk. Anestezi olacak çünkü kulağındaki iltihaba bakılacak. Ama antibiyotikler iyi geldi. En azından yemek yemeye başladı. Çünkü asla yiyemiyordu. Ağzındaki akıntıları temizledik. Kulağını temizledik. Burnundan biraz akıntı geliyor. Bayağı bir iltihaplı, kanlı bir akıntı. Şimdi bugün yine doktora gidiyoruz. Anesteziyle birlikte kulak içi kontrol edilecek. Dişinde bir çürük var, o çekilecek. Ee, bu geride bıraktığımız antibiyotik olduktan sonraki üç beş gün içerisinde elimle besledim onu. İşte balık tiftifledim. Çünkü her şeyi yiyemiyor. Kuru mama asla yiyemiyor. Çünkü ağzındaki dişten ötürü bayağı bir acı çekiyordu. Onun için böyle daha yumuşak mamalarla besledim. Çok zayıf. Bakın şöyle göstereyim size şu bölümün zayıflığını. Ama daha iyi. Daha da iyi olacak inşallah bu. Biraz hareketlendi. Çok kötü durumdaydı. Bakın şu kulağındaki, tamam. Bu kafasını sallaması ne? Gel bebeğim gösterelim bakalım şu kulak akıntını görüyor musunuz bilmiyorum. Tam rahatsız etmeyeyim çok. Bugün bu kulağından bir operasyon geçirecek bebek. İnşallah iyi olacak. Şimdi doktora gidiyoruz. Taşıma kabına koyacağız. Değil mi? Bakın teşekkür ediyor. Hep benim peşimde. Hiç peşimi bırakmadı biliyor musunuz üç gündür. Nereye gitsem yanımda. Uyurken bile yanıma geliyor. Teşekkür ediyor. Hı. Bak. Bakın görüyor musunuz? Hep böyle. Hep teşekkürde. Bak. Bak ayaklarımın altında nereye gidersem gideyim beni bırakma diyor. Buraya beni yaşat diye geldi. Çok kötü durumdaydı geldiğinde. Şimdi minnet ediyor, teşekkür ediyor. Biz insanlarda çok olmayan bir duygu bu minnet duygusu. Aslında olması gerek ama. Evet, doktora gidiyoruz. Ne? Bakın biraz rahatsız oldu. Kapalı ya. Bir de hava çok sıcak.
Bayağı fark etmiş.
Fark etti değil mi? Zaten biraz iştah yerine geldi.
Tamamıyla durmuş. Akıntı azalmış.
Evet. Tamam. Tamam. Kıyamam.
Bakalım.
Dişinde sanki.
Çünkü o gün
Oo, çenesindeki diş.
Yok, kötü değil ya.
Değil mi? Çekilmesi ön diş.
Hmm, yok yok hayır.
Gerek yok mu?
Hayır hayır iyi.
Daha iyi ama değil mi doktor?
Diş, diş etlerinde birazcık bir enfeksiyon var. O da şimdi toparlanır ya.
Biraz toparlandı ama.
Sıkı. Sorun yok, rahat yap.
Kıyamam sana ben bak.
Tamamdır.
Böyle güzel mamalar aldık ona. Tamam bakalım bebeğim. Hadi dur ben sana yardım. Ha, hemen çıktı. Evet. Evet, mutluyuz çünkü güzel sonuç aldık. Çok kötü durumdaydı çünkü doktor amcaları, değil mi? Durumunu çok iyi gördüler. Şimdi artık yavaş yavaş kilo almasını sağlayacağız. Bakın enfeksiyonu temizledik. Dişlerini temizlettirdik. Bugün anestezi olmadı ama bir dahaki götürdüğümüzde o dişine tekrar bakacağız. Evet. Böyle olduğu zaman insan mutlu oluyor. Gel hadi mama. Mama açalım bir de güzel ona şimdi. Mamasını da yiyor şimdi. Oo. Hiç yiyemiyordu. Dişleri çok kötü durumda diye enfeksiyondan asla yemek yemiyordu. Tedaviye başladığımızdan beri çok güzel işe yaradı. Tamam canım benim. Hadi ye bakalım, afiyet olsun. Bidik hadi sen de iyisin. Onun sayesinde sen de yiyorsun. Normalde sen mamanı yemiştin. Bu özel mama. Böyle hasta olan kediler için özel bir mama, ameliyat olan kediler için. Besin değer.